Martı Tak ve taksiciler arasında gerginlik devam ediyor. Son olarak söz konusu gerginlik Mersin'de de baş gösterdi. Geçtiğimiz haftadan bu yana hemen hemen her gün taksiciler cephesinden haberler merkezimize ulaşıyor. Mersin'de faaliyet gösteren taksiciler müşteri kılığına girip martı tak sürücülerini durduruyor, uyarılar yapıyor ve tak sürücülerinin haksız kazanç sağladıkları yönünde iddialarda bulunuyorlar. Tüm bunlar yaşanırken Martı Tak kurucusu Oğuz Alper Öktem sessizliğini koruyor gibiydi. Beklenen açıklamaysa bugün geldi. Öktem sosyal medya üzerinden yaptığı yazılı paylaşımda son bir haftada Kayseri ve Mersin'de 23 farklı taksici hakkında suç duyurusunda bulunduklarını açıkladı. Bedelini ödeyecekler demeyi de ihmal etmeyen Öktem, adalete güvendiğine vurgu yaptı. Bu gerginlik hangi noktada sonlanır? Sorun müşteri mağduriyetine yol açar mı? Bekleyip göreceğiz.